Nikahlar kah oradalar, kah buradalar. Şimdi hep birlikte nikahta keramet olup olmadığını izleyip görün canımcıklarım.
Şimdi bunlara bir şey takmak lazım.
Ne takacağız yahu? Biz evlenirken bize ne taktılar ki bunlar?
Yenge bende 20 bin lira var. Bunu yapıştırsak ayıp olur mu?
Lafın cezası. Hele bir yapıştır alayım ayağımın altına. Ver o 20 bin lirayı bakayım bana.
Ne tepişip duruyorsunuz ya? Ayıp değil mi?
Susun ya! Yeter! Yeter artık yeter! Ben de evlenmek istiyorum.
Takı takma töreni başlasa da kiraladığımız evin depozitosunu ödesek. Ev sahibi 3'e kadar izin vermişti.
Canım bakalım takı takan olacak mı?
Bizim taraf değil, bizden ümit yoksa ben sizden bir sürpriz bekliyorum.
Eyvah! Hepsi dışarıda 100 binlik bozduruyordu. En fazla 50'şer binlik takarlar.
Hadi ya. Sizin sülale niye zengin değil ya?
Aa, zengin olsa senle evlenmezdim.
Bir gömleği akşamdan ıslatıp da yıkayamıyor. Suyla sanki kavgalı, sanki su yok. Islat şunu güzelce şöyle bir çitile. Güzelce bir çitile. Ondan sonra... Ne gülüyorsunuz lan? He? Ne gülüyorsunuz? Açıkta bir şey. Ah, tabii bana değil esasında karıma gülmeniz lazım. Çünkü bu karı ne pantolonun kopçasını dikiyor, ne gömleği yıkıyor. Ben böyle ortada nikah memuru muyum, şey miyim, ne olduğum belli değil. Tuhaf tuhaf geziyorum ya. Böyle evlilik de olmaz, böyle karı da olmaz ya. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Gelinden damat da burada olduğuna göre, şahitler de burada olduğuna göre nikah kıymamak için hiçbir sebep göremiyorum. Affedersiniz. Evet. Dudullu Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanaraktan...
Baba, baba, baba. Annem biraz para istiyor, pazara gidecek.
Ne bu ya? Biz para mı basıyoruz burada? Daha sabahleyin verdi 250 bin lirayı. Git anana söyle para bana yok hadi.
Annem sana akşama gösterir gününü.
Affedersiniz Hacı Baba ya. İnsan da kafa bırakmıyor bunlar ya. Aa, neyse gene de ben özür diliyorum. Şimdi. <clears throat> Ondan sonra evlenmek için bize müracaat ettiniz. Ondan sonra Tarık Bulanık'la Necla Yaşmak yapılan incelemede incelene incelene.
Bir dakika, bir dakika. Annem ya parayı yollar diyor ya da intihar ederim diyor.
Nerede lan o günler? Ha? Nerede lan o günler? Dolapta fare zehir var. İçinde gebersin inşallah. Bir daha da seni göndermesin. Erkekse kendi gelsin.
Anneme söyleyin de gör gününü sen.
Kusura bakmayın ya Hacı Baba affeder. Ne diyorduk?
Bize müracaat ettiniz.
Ben mi diyorum?
Yok yok biz.
He,
Yapılan incelemelerde diyordunuz.
Ha, ne diyorduk? Şimdi yapılan incelemelerde mani bir hal bilmemiş.
Ne diyorsun lan sen? Kendini erkek mi sanıyorsun?
Ne oldu, intihar edemedin değil mi? Ha, nerede sen de öyle yürek? Ha, sıkar biraz, çift sıkar.
Etmiyorum lan. Sana inat etmiyorum. 100 yıl daha yaşayacağım. Oh!
Bende şans mı var? Şans olsa geçen kezzap tıkımlandığında geberirdin de kurtulurdum.
Ben öleyim de sen şırfıntılarla dolaş değil mi? Önce seni öldüreceğim.
Hiç merak etme. Bu gidişle beni yakında öteki dünyaya gönderirsin.
Öldüğünde bir yerlerine kına yakmazsam ne olayım?
Şşt, karı ayıptır, bu kadar insan bizi seyrediyor.
Hiç de susmam ulan. Herkes senin ne mal olduğunu duysun.
Al şu parayı, ne cehenneme gidiyorsan git.
Allah cezanı versin. 3 kuruş para veriyorsun, onu da burnundan getiriyorsun. Ekmek kaçı senin haberin var mı?
Peki sen o paraların ne zorluktan kazandığını biliyor musun lan? Affedersin Hacı Baba. Senin anan olacak o domuz karıyla, kardeşin olacak o sülük herif yesinler diye mi kazanıyorsun lan ben bunu?
Allah senin cezanı versin. Domuz senin anandır köpek. Aa, anamın sözünü dinleyecektim şimdi katlarda yatlarda olurdum. Allah seni kahretsin inşallah.
Hadi ya, gitseydin o zaman. İstediğin yere git hadi. Affedersin Hacı Baba. Hadi ya.
Kapıların önünde mart kedisi gibi beklediğini unutmuş gibi gözüküyorsun. Bu çocukları yaparken düşünseydin. Yürü kız yürü.
Yazık kadıncağıza neler çekiyor.
Kadına mı yazık? Asıl adama yazık be. Adam o kadar çalışıp didiniyor, gene de kadına yaranamıyor. Siz zaten bütün kadınlar böylesiniz be, nankör kediler. Böyle bakarsın, beslersin, ondan sonra ekmeğini elinden alınca böyle basar pençeyi, nankör kedi.
Bu düşüncelerinizi öğrendiğimiz iyi oldu Tarık Bey.
E yazık adama be, yazık. Olur mu böyle şey? Ben olsam ilk günden basardım tekmeyi götüne.
Yok ya, bugün kadın bıraksa 10 tane erkek bulur bunun gibi.
Bulur 10 tane erkek.
Bulur.
Kadın bulamaz canım. Erkek istese 100 tane bulur, kadın bulamaz, tamam mı?
Yok ya.
Evet. Oh, ne vuruyorsun?
Bir dahaki nikahta telafi. Ya ne biçim atıyorsun tencereyi? Az kalsın kafamı deliyordun benim be.
Yok canım, artık öğrendim. Tencereyi istediğim yere düşürebiliyorum.
Ama öyle yaparsan bir daha oynamam ona göre, haberin olsun.
Teyze biz artık eve gidelim. Annemiz bizi merak eder.
Tamam canım, ama öbür nikahta bekliyorum sizi, tamam mı?
Çok sağ olun memur bey.
Ama istirahat.
Sayenizde gencecik iki vatan evladımız son saniyede uçuruma yuvarlanmaktan kurtuldular.
Size de çok teşekkür ederiz Selma Hanım. Rolünüzü çok güzel oynadınız.
Ya.
Rica ederim, görevimiz, vatanımız için canımız feda.
Efendim nüfus patlamasını önleyemiyoruz. O kadar söylüyoruz çocuk yapmayın, çocuk yapmayın, illa çocuk yapıyorlar. Madem ki ısrar ediyoruz anlamıyorlar, suyu başından keselim dedik. <laughs> Hadi dağılın artık. Yeni nikah başlayacak hadi.
İyi şanslar.